Bu 25 yaşında genç bir hasta bize baş ağrısı şikayetiyle başvurdu. Gördüğünüz gibi beyninde gözün ve burnun arkasında oldukça büyük tümörü var. Ne yazık ki genç yaşlarda da tümörü görebiliyoruz. Birazdan bu hastamızı ameliyat edeceğiz. Tümörün de iyi huylu çıkacağını umut ediyoruz ve bu şekilde tümörü de tamamen çıkartarak hastamızı şifaya kavuşturacağımızı düşünüyoruz.